Kayseri Milletvekili Murat Cahid Cıngı. Buyurun Sayın Cıngı.
Teşekkürler Sayın Başkan. Kıymetli milletvekilleri, bugünlerde Türkiye'nin en büyük millet bahçesi olan Kayseri Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde Türkiye'nin en lezzetli festivali yapılıyor. Kayseri mantısı, pastırması, sucuğu, yağ mantısı, katmeri, yağlaması, nevzinesi, saraylara girmiş Kayseri güllü baklavası, bunun yanı sıra cırgalan biberi, gömeç fasulyesi, yamula ballıcanı gibi emsalsiz lezzetlerimiz beğenicilerin karşısına, huzurlarına çıkıyor. Kayseri'de üniversiteler, odalarımız, sivil ve e, sivil toplum organlarımızla beraber çok lezzetli bir festival yapılıyor. E, ve bunun yanı sıra da Türkiye'nin en meşhur şefleri şu anda Türkiye'nin o en lezzetli ürünlerini Kayseri turizmine nasıl kazandırırızın e, kaygısını çekiyorlar. Bu vesileyle tüm Türkiye'den vatandaşlarımızı Kayseri'ye emsalsiz lezzetleri tat, tatmaya